Öğrencilerimiz, kıymetli yarışseverlerimiz ve bugün burada olan tüm değerli misafirlerimiz. Kulübümüzün Elazığ Fırat Üniversitesi Veterinerlik Fakültesi Dekanlığı Kupası Koşusu etkinlikleri kapsamında birazdan sizlerle muhteşem bir müzik ziyafeti sunacak olan Vet-Akort Müzik Dinletisi'ne hepiniz hoş geldiniz. Bilindiği üzere Türkiye'de at yarışlarını ulusal ve uluslararası düzen, usul ve gelenekler dairesinde uygulamak, yönetmek için çalışan kulübümüzün temel amaçlarından bir tanesi de yarış ve yarış atı yetiştiriciliğini ve yarış atı ıslahını gelişip ilerlemesini sağlayacak önlemleri almaktır. At yarışlarının ve yarış atı yetiştiriciliğinin devamlılığı ise ancak sağlıklı bir at neslinin varlığı ile mümkündür. Türkiye Jokey Kulübü olarak başta atlar olmak üzere ekosistemde bulunan tüm hayvanların sağlık ve refahı birinci önceliğimizdir. Bu doğrultuda atlar için rehabilitasyon merkezleri kurmak, at ıslahı, sağlığı ve hastalıkları ile ilgili her türlü araştırmayı yapmak, yapılmasına destek olmak, tedavi, ıslah ve sağlık merkezleri gibi tesisler kurmak, mevzuatın izin verdiği ölçüde poliklinikler, seyyar ve sabit klinikler açmak, tedavi merkezleri kurmak ve bu tesislerin devamlılığını sağlama konularında çalışmalarımız her geçen gün gelişerek devam etmektedir. Hayvan sağlığının ve varlığının devamlılığı temin eden, destekleyen, sürdürülebilir olmasını sağlayan atların ve diğer hayvanların refahı için gece gündüz demeden çalışan veteriner hekimlerimiz en kutsal mesleklerden bir tanesini icra etmektedir. Kulübümüz ile devamlı olarak işbirliği ve iletişim halinde olan, bizlerden desteklerini esirgemeyen ve haklarını asla ödeyemeyeceğimiz veteriner hekimlerimize, veterinerlik fakültesindeki tüm hocalarımıza huzurlarınızda bir kez daha teşekkürlerimi sunuyorum. Değerli arkadaşlar, çok derin anlamlar ifade eden bir sözü sizlerle paylaşmak istiyorum. Beşeri hekim insanı, veteriner hekim ise insanlığı tedavi eder. Bugün burada bir kez daha yenilemek istiyorum. Tamamı veterinerlik fakültesi öğrencilerinden oluşan müzik ve dans topluluğu Vet-Akort, Elazığ Hipodromumuzda müzik dinletisi yapacaktır. Hepsine, tüm arkadaşlarıma tek tek teşekkür ediyorum. Emek gösteren tüm hocalarıma. Ahmet Ateş Şahin hocamıza en başından beri bu organizasyonu yönettiği için ayrıca teşekkür ederim. Değerli arkadaşlar, bugün ufak bir adım attık. Umarım gelecek yıllarda bu bir gençlik festivaline dönüşür.
Hepinize iyi eğlenceler diliyorum.
Öğrenciler iyi deşarj oldular.
He, çok güçlü.
Ya oyun oynuyorsun, sen sigara içiyorsun.